Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ayaz'la oynuyoruz. Yine Fall Guys. Şöyle hoş geldin yazalım hemen. Bir dakika, şurada yazalım. Hoş geldin. Arkadaşlar, bugün win almaya çalışıyoruz ama benim winim var. Bakın, Victory başarımını açtım. İşte böyle arkadaşlar. Oyun bulunsun, hemen başlayalım. Şöyle hemen Goliath'la başlıyoruz. Hadi bakalım. Umarım kazanırım. Bu el çok zor ama imkansız değil be arkadaşlar. Sen gidebilir, onu da söyleyeyim. Arkasında da var bakın. Hop. Ah. İki kişi gitti de yine Slime Survivor oynuyoruz. Ah. İkinci oyunumuz main olabilir. Bu adam yalnız. Ay çok sıkıntı ya. Atmayın, kimse kimse atmasın. Şöyle geçelim oh. Ay bak, beni atarsanız yazıklar olsun. Sadece onu derim. Şuraya geçelim. Ondan sonra ne yapalım? Sen şuraya. Aynen Ayaz, Ayaz aynen, ben de öyle düşünmüştüm. Şuradan koşalım. Ama bence şuradan koşalım. Nereden koşalım? Şuradan arkasına savunalım. Oh. Kapattım boşluğa. Tutarım hepinize. Adam olun. Hayır, ay baba. Apiş papiş. Easy. O zaman şuradan yazalım. Easy. Yine easy yazayım da. İkinci oyun olarak Perfect Match veya Slime. Bak ağzımı açtım ya. Ağzımı açtım. An. Slime Clank geldi ya. Yazıklar olsun bu oyun. Daha ne diyeyim. Oh, oh, oh. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. O da burada. Bu ejderha. Ben şöyle boğa seçtim. Başlıyoruz, koşuyoruz. Kasıyor ha. Hayır. Aa, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Çekil. Ay hiç. Kendimi çok pis riske attım az önce. Kendimi neden riske attım ki? Tamam. Şurası güzel. Şurada çarpmayın.
Abi şurası neden böyle düşüyor ki? Bak. Oo, sıkıştım arada, zıpladım zıpladım. Ha, of geçtim. Tamamdır. O da oraya yeni gelince biz şuraya geçtik. İyi bir şey mi? Evet. Koştum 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 koştum. Hayır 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 hayır, düştük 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 düştük. Olmaz olmaz, düşmedik. Elenmedik. Elenmediysek hala bir şansımız vardır. Bunu bilin. Ah düştüm. Ama galiba şu an şans kalmadı. Aynen. Ha yok, son bir şansı daha vardır. Ya sen... Abi ne yapıyorsun ya? Soldan giderim ki. Çekil çekil adam lütfen ya. Abi ya. Öf. Cidden öf. Ayaz Ejderha 24-15. Herhalde maymunun parmağı yoruldu. Çekti bak çekti. Ben gittim ya. Evet. Şimdi Ayaz'dayız. Bu videoya sizden ne kadar like beklemiyorum. Hiç. Oo final. Oo. Hadi be Ayaz, hadi be Ayaz. Hadi be Ayaz. Hadi be Ayaz. Hop, her yer gitti. Hadi Ayaz. Hadi Ayaz sendeyiz. Hadi Ayaz. Ayaz. <laughs> Ayaz ne oldu?
Abi Ayaz ya. Tam trollsün. Hayır Ayaz. Ayaz sakin ol. Sensin Ayaz. Sakin. Sakin sakin sakin. Lütfen. Ayaz bak lütfen. Kazan da ilk defa bir videoda kazanmış olalım. Ayaz tamam. Daha iki şey bir sürü var. Daha bir sürü yer var Ayaz. Sen geçersin. Ayaz hadi. Ayaz geç oraya hadi. En çok Ayaz dediğim video bu oldu herhalde. Tek tek zıplayayım ya önce. Hayır Ayaz. Lan. Ah be. Main aç. Arkadaşlar aşağı Steam kodunuzu yazarsanız sizle de oynarız. Tabii Fall Guys'ınız varsa. Yani 147 saat 2000'im oldu. Hadi bakalım. Demet akalım. Arkadaşlar 2 gündür video atmıyorum. Conqueror's Blade videosunu izlemediyseniz izleyin. Arda'yla attığım videoyu da izlemediyseniz izleyin. Oh! Abi nasıl tuttu adam ya? Arkadaşlar aşağı çekmemi istediğiniz oyunlar varsa yazmayı unutmayın ya da ikinci bölümünün gelmesini istediğiniz.
Yani daha bir bölümünü çektiğim bir video var. Yani ikincisini de çekerim hangisini isterseniz. Hayır tamam. Hayır. Yaşıyorum. Yaşıyorum. Orada bir duraksadım nedense. Hemen bura. Hop. Pam. Hadi Ayaz sendeyiz. Gel. Gel buraya. Ayaz. Helal. Oradan da qualified oldu Ayaz ya. Başkasını izleyelim. Aha şunu izleyelim. Rol yapacak mı? Yapmadı. Heh sen. Vallahi yapıyor trollünü. Biraz yap, biraz. Aha, geçtim. Oğlum ora ne yapıyorsun sen? Abi bu adam. 5-6 var. Çok zor. İmkansız değil. Anket yapıyorum. Conqueror's Blade'in mi ikinci videosu gelsin, Among Us'ın mı? Anket olmadıysa yorumlara yazın. Hadi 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 hadi. Slime verme abi. Ha, slime zaten veremezsin de. Virüs. Arkadaşlar bunu galiba ilk defa oynuyoruz. Hadi bakalım. Nasıl bir şey yazdım? Hadi bakalım. Hadi lan. Aha. Vallahi o da burada. Bu videomda ilk defa denk geliyoruz buna. Ben düştüm, o düşmedi ya. Burada amaç virüs olmamak. Virüs olursanız başkalarını da bulaştırabiliyorsunuz virüslerinizi. Mesela olmadım. Abi kaçmanız da gerekiyor ki acayip. Yalnız burada bizim birisi bir olursa var ya, bir mavi olursa bir sürü sarı olur ama ben şu yukarı çıkayım. Heh, topun üstüne çıktım. Bak herkes beni ittirmeye çalışıyor. İttirmeyin oğlum, kıskanmayın ya. Vallahi virüslü geldi, kaç. Bizim adam virüslü olsa da kaçmanız gerekiyor yani çok sarı varsa. Çünkü sarıları virüsleyecek yani. O an sarılar direkt sizi virüsleyebilir. Virüs oyunu da böyle güzel bir oyun. Hop hop hop. Aha virüsün önüne düştüm, beni virüsleyemedi. Oğlum çok mu profesyonelim? <laughs> Bayağı profesyonelim. Daha oradan oraya atlayamıyorum, ne profesyonel. Helal lan aga be. Virüslenmişsin sen. Vursun. Sıkıntı yok. No problem. No problem. Of, ne oynuyorum be. Oğlum ne oynuyorum?
Oğlum kaç virüsünün arasından çıktım. Ah şükür yani virüslenebildim ya. Hayır. Lütfen hayır. Virüsle virüsle. Hadi. Bulduğunu virüsle. Lütfen. Kazanalım. Video ne kadar oldu ya? Video 12 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın. Conqueror's Blade mi Among Us mı oylamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.